Evet, hoş geldiniz. Ya önceki yayınlarımda 10 dakikada gelen 506 kişi şimdi yarım saat yayınlarımda zor geliyor. Bir şeylik var bu YouTube'da. Bir dengesizlik var. Şu an ben yorgun değilim ya. Yarın ben tam 2'de binsem otobüse yetiyor yani. Bir de kalkacağım. 2'ye kadar yemek yer oyalanırım. Yok. Aynen. Bir de yemek yesem 1.30'a kadar oyalanırım. Ondan sonra şey yaparım. Yok yok, yorgun değilim. Bugün uyudum öğlene kadar. Yarın da öğlene kadar uyurum 1'e kadar. Bir de kalsam yeter zaten bana.
İyi, ben yatıyorum.
Evet, yeni gelenler. Niye, ne oldu ki? Bahçe mi mahallede ne yaptın? Ne kaza muhabbetiydi o ya? Benim aklım neredeydi de? Kaza yaptığını ben unuttum. Bilal Yıldız. Yayını kapatıp açınca ne oluyor? YouTube seni öneriyor. Daha çok kişi geliyor yayına.
Yani bu YouTube'da çok hileler var gibi geliyor arkadaşlar bana. Ben bunu da yayın aç, aç kapa aç kapa oradan öğrendim. <coughs> Mesela keşfete düşürmüyor herhalde bizi. Bazen bir geliyor bak. 2 saatlik yayınımda 17.000 kişi geldi bak. Aynen. Baksana 67 kişi oldu, farkında mısın? Birazdan 100 olur burası. Al böyle hareketli şey olsa burası 500 de olur, 1000 de olur. Hareketle çalışıyor bu. Algıyla çalışıyor bence. TikTok'ta var mesela bu algı. Az hareket hareket olduğu zaman sesin bile alakası varmış. Canlı yayın böyle sert yayıncılık yaptığın zaman yükseliyor. Ama YouTube'da da bir şeyler var arkadaşlar. Prenses Defne. Bak Prenses Defne de aynen diyor. Yani harekete duyarlı, sese duyarlı, senin canlılığına duyarlı. TikTok sesine, şekline, hareketine, reflekslerine duyarlı. Burası da öyle olabilir. Bak hemen 103 oldu, görüyor musun? Yani bu gelenler farklı kişiler arkadaşlar. Seni kısıtlı bir yere kadar gösterime çıkarıyor. Ondan sonra düşürüyor. Hoş geldiniz. Welcome. I'm from. Bir de gece daha çok kalabalık oluyor. Aslında biliyorum ben gece daha çok kalabalık oluyor bizim yayınlarımız. Ama her zaman müsait olmuyoruz geceleri. Aha, kapağı patlattık. Arkadaşlar yayın odamız olsa şehir hayatında yaşıyoruz. Şimdi burada depinme halay çekmek olmaz. Herkes uyuyor. Nasıl bir sevdaya düştüm. Vay canım vay, vay canım vay. Vay ömrüm vay vay vay. Hintli nereye gitti bizim? Apache. Oğlum bir tane de Kızılderili katılsın lan şu yayına. Merak ediyoruz. Ne olur lan diyor. De bakalım Defne. Ama lan kelimesini kullanma Defne. Gönlüm bir zalimi sevdi. Vay canım vay, vay canım vay. Vay ömrüm vay vay vay. Bilinmez dertlere düştüm. Vay canım vay, vay canım vay. Vay ömrüm vay vay vay. Talihsiz dertlere düştüm.
Vay can. <clears throat> Vay canım vay, vay canım. Hoş geldiniz. Halk bizi seviyor. Zeki Müren de bizi görecek mi? Görecek. Ben seni çok sevdim ama sen beni neden sevmedin? Ben seni çok sevdim ama sen beni neden sevmedin? Gözlerim yollarda kaldı. Yürek dedi, feryat dedi. Aha, Prenses Defne. Ben Defne değilim. Damlayım. Herkes bana Defne diyor. Sadece YouTube kanalımız Defne. Aa, öyle mi? İyi, o da güzel. Ben seni çok sevdim ama gurursuz da yaşayamam. Neler çektim sorma neler. Ben bu yükü taşıyamam. Aleykümselam Esma. Hoş geldin. Ben seni çok sevdim ama gurursuz da yaşayamam. Neler çektim sorma neler. Elvin hoş geldin. Ben bu yükü taşıyamam. Elvin sağ ol. Açma bugün perdeleri, çıkma kapılara çıkma. Açma bugün perdeleri, çıkma kapılara çıkma. Ölümüne sevdim seni, dünyamı başıma yıkma. Dünyamı başıma yıkma. Ben seni çok sevdim ama onursuz da yaşayamam. Neler çektim sorma neler. Ben bu yükü taşıyamam.
Maskeli bir ben. Teşekkürler kardeşim. Sağ ol. İbrahim şarkılarını çok severim demiş Elvin Dadaşov. Anladım Elvin de İbrahim'den şarkı bilmiyoruz ki ya. Aklıma da gelmiyor İbo'dan bir şey. Oğlum bu sigara mahvetmişler. Bazı sigaralar o kadar berbat ki içine kütük mü doğramışlar sigaranın. Teşekkürler Gökdeniz kardeşim. Çok sağ olun. Biri Ayşe, biri Metin, biri öksüz, bir yetim. Biri Ayşe, biri Metin, biri öksüz, bir yetim. Yalvarırım yardım edin, İçerim yanıyor bu dert yüzünden. Benim sesim İbo'nunki gibi aynı. Onun gibi okuyorum. Sesin de güzeldi diyor. Sesim de güzeldi. Ha, Elvin. <coughs> Senin mi benim mi? Kızılderili geldi bizim. Hoş geldin. Çevirici. Çevirici geldi bizim kovboy. Kırgız geldi Kırgız. Kırgız, Kırgız, seni Kırgız. Thank you canım Kırgız. Cannak çok, cannak çok. Da da. Hasta la vista baby. Ha sana. Da. Davay, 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 davay. Davay. Sesin güzel, ben de çok iddialıyım abi diyor. Ha, Elvin erkek misin? Kız mısın sen? Elvin Dadaşov. Azerice herhalde değil mi? Dadaşov. Doğrudur kardeşim yani. Sesi güzel olana bir şey demiyoruz. Olabilir. Ben de şarkıcı değilim yani. Ben de amatör söylüyorum. Ben sadece şarkıları uyduruyorum biraz ha. Özbek Özbek tamam pardon. Özbekistan'a sevgiler arkadaşlar. İsim ne? Özbekistan. Özbek. Yıkıldık ya incir ağacı gibi. Kavak ağacı gibiydi o da. Ben incir ağacına çevirdim. Ha, incirlerimiz yıkıldı. Bir çuval incir duman oldu. Nehir nereye gitti ya? Uyudu mu ne yaptı? Uyudu mu Nehir?
Biri Ayşe, biri Natin, biri öksüz, biri yatim. Gattaroha, Gattarofica. Hah. Biri Ayşe, biri Natin, biri öksüz, biri yatim. Gattar atıldın oğlum. Ya işe diyor tek mermilik şeyin kalmadı. Ha, anladım Elvin. Anladım güzel kardeşim. Yok şey ya, ben de şarkıcı değilim yani. Ben amatör söylüyorum. Benim sadece şarkılarım değişik tarzda söylemek yani. Ben sadece arkadaşlar beğeniyorlar. Ben de beğeniyorum sesimi. Ve ara sıra söylüyoruz işte. Bazen dinliyorum, güzel yani, sesim güzel. Fena değil. Ama ben şarkıcı değilim yani. Ben sadece şarkıları biraz değiştiriyorum. Farklı tarzda söylüyorum. Bazen uyduruyorum da yani. Bilmediğim yerlere uyduruyorum. Ben de beğeniyorum. Birileri beğenmiyor ama anlamış değilim yani. Ey diyor. He he. Yaş kaç? Özbek. Yaşın kaç bakım senin? Anladım Elvin. Yok, kimileri diyor ya güzel değil falan. Onlar demek ki çocuk. Dün gece rüyamda, dün gece rüyamda annem nerelerdeydin annem. İlahiye de güzel sesim aslında. Bundan sonra ilahi söyleyeceğiz arkadaşlar. Kanalı ilahiye, sesimiz güzel, bazı güzel yerde değerlendirelim. Zaten ben şarkıcı olmayı istemiyorum zaten. Ama kanalımıza para kazanmak için birkaç tane klip çekebiliriz. Ama ilahi de söylesem güzel olur yani. İlahiye de güzel sesim. <coughs> Tipimiz de müsait. Belki birkaç kişi imana gelir sayemizde. Dün gece rüyamda gördüm. Nerelerdeydin annem? Ray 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 ray. Ray ray annem nerelerdeydi? Dün gece rüyamda gördüm. Nerelerdeydin annem? Bir hoş geldin. Aleykümselam. Ray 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 ray. Eyvallah bir ol. Sen ne yapıyorsun? Nerelerdeydin? İnşallah bir gün okurum diyor. Görüyorum görüyorum bir ol. Hoş geldin dedim ya. Dün gece rüyamda gördüm. Nerelerde? Aynen aynen, hep özledik. Nerelerdeydin annem? Ray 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 ray. Sen ne yapıyorsun? Ray raylardaydım. Evliyim kardeşim. Dün rüyamda gördüm annem. Dün geceyi bırak diyor. <clears throat> Hangi dün geceyi lan? Ha. Dün rüyamda gördüm annem. Nerelerdeydi? Ha, Özbek var bir o. Özbekistan'a gönderelim seni. Eyvallah. Eyvallah bir ol. Senin de anneler günün kutlu olsun. Evet, yeni gelenler. Sağ ol, sağ ol Euro. Ben de öylesine söylüyorum işte. Laylalardaydım. Gökdeniz var. Var var. Aleykümselam. <laughs> Amarovisti. Allah, elim gitti. Hep söyle bir o. Aha, yıkıldık. İncir ağacı gibi devrildik gene ya. Allah belamızı vermesin. Özbek'i ayarlasın. Oğlum, Özbekistan yok la. Özbekistan zaten bizim gibi bitik. Valla. Oğlum, Özbek sınırlarında kartal avlarsız. Valla. Tamam, yaz, yaz işte Özbek. Özbek'e yaz işte. Oğlum, Özbekistan da fakir ülke. Güzelliğe bakarsan aç kalırsın. Özbekler yeni katıldı.
Tamam yaz işte yaz, sıkıntı yok. Türkçeyi anlamıyor zaten. Tabii canım. Orası öyle. Özbekistan da Müslümandı herhalde. Yaz yaz, anlıyor Özbekistan'a sevgiler de. Yaz. Bir tane Gökdeniz kızım var. Oğlum az sabredeceğim da. Sabredeceğim biraz. Yaz sen yaz. Özbek Özbek sevgiler yaz. O da Türkçeyi bilmiyor ama anlar o. Onlar bazıları Türklere şey olduğu için şey yapıyorlar. Hmm, Türkçe yazmaya çalışıyorlar. Hah, o da yazar zaten. Şeyine yürü. Sayfasına yaz işte de. Kanalın sayfasına yazabiliyor musun? Aynen. Tabii canım. O Özbekistanlı var bir tane Mikey. Acele etme bence. Acele etme. Evet. Fura Filistin'e demiş. Fure. Allah Allah. Mikey. Doğrudur. Onlar da ne yapsınlar? Çare arıyorlar bir şekilde de. Ülkelerinde geçim olmayınca herkes bir çare arıyor arkadaşlar yani. Ha, anladım Gero. Oğlum niye gidiyorsun ki? Evde rahat değil misin? Anladım da evde rahat değil misin? Ne oldu ki?
Evde rahat değil misin? Anlamıyorum ki seni. Hep bunu aldık. Hep bunu aldık da. Birisi spam mı atıyor bize ya? Ne anlatıyor bu? Ha, Gökdeniz. Ha. Ha, evde rahat değilsin. Anladım. Allah Allah. Evde mi oldu lan? Evde mi kırdın yine? Bir kere kırdın onu biliyorum. Oğlum niye boğuyor evi? Hayırlı akşamlar hocam. Hoş geldiniz. Oğlum akıla ihtiyacım var. Sana dedik de alkol kullanma zart. Abdestinde namazında ol. Az rahatlarsın. Anladım. Kanki Yeşilırmak kenarında her sabah namaza çık, kalk, spor yap. Az rahatlarsın. Çalışmadığın için oluyor. Şimdi enflasyon hep boku yedi. Paranın hiçbir değeri kalmadı. Hep boğuluyoruz. Hep yetişemiyoruz artık hiçbir şey. Yani şu an başladığım işe de kafam dağılsın diye başladım yani. Sabah namazını kıl, koşuya çık. Az yorulursan rahatlarsın. Aynen. Koşuya çık, koşuya. Koşuya çık, rahatlarsın. Az yorulunca kendine gelirsin. Bence zor da olsa bir yerlerde çalış bir ol. Rahatlarsın. Çay ocağı da olsa çalış. Yorul yani. Sabret. Ha, anladım. Anladım bir ol. Anladım. Aynen.
Zor da olsa mesela biz zorlanıyoruz. Sigara içmem bile yasak. Sampaya girdim ben. Ama işte kafam rahatlasın diye sabrediyorum. Hamallık yapıyoruz, boya atıyoruz, zehirleniyoruz. Oturmak yok, sigara içmek yasak. İçittirmiyorlar. Günde 4 dal sigara içiyorum. Onu da bazen izin vermiyor arkadaş. İsmail diyor. Abi diyor yani. Sıkacağız işimizi, işler çok yoğun diyor. Zaten girerken söylemişlerdi yasak olduğunu. Boyun büküyoruz yani. Allah Allah. Mahkeme kağıdı. Ha, anladım. Anladım biraz. Kanki salacağım da benim gibi işine gideceksin. İşinden evine gideceksin. Aynen. Aynen öyle. Kanki şu an herkes bunalımda. Herkes yani. Diyorum ya paranın hiçbir değeri yok. Borçlarım var. Eyvallah eyvallah bir eksik olma. Borçlarım var. Hepimiz sıkıntıdayız. Paranın bir değeri yok. Herkes bunalımda. Eyvallah eyvallah bir sağ ol. Öyle öyle. Aynen öyle. Aleykümselam Mahmut Kanat. Hoş geldin. Arkadaşlar şu yayını bir daha yenileyim, tamam mı? Az kalabalıklaşsın. Bir olsan da tekrar gel. Tekrar yenileyim, yayın çok düşük. Az yükselsin yayın akışımız. Hemen geliyorum geri. Tekrar gelin.